Bugün hiç eğlenceli bir şey yapmadım. Bütün gün projemle ilgilendim. Bütün gün 9'dan 6'ya. Umarım ikinci gün eğlenceli bir şey yapmıştır. Bugün de eğlenceli bir şey yapmadım. Ama birazdan yapacağım. Hani size gösterebilir miyim bilmiyorum ama Shameless'ın yeni bölümü çıkmış. Onu izleyeceğim bu akşam. Başka yapacak eğlenceli bir şey yok. Acaba üçüncü günde bir şeyler var mı? Gelince kendisine sorarız. Görüşürüz. Bugün de tahmin ettiğiniz gibi projem üstünde çalışarak geçirdim. Ben bir memura falan dönüşüyorum galiba. Koca hafta daha hiç eğlenceli bir şey yapamadım. Proje, proje, proje. İşte bütün mesele bu. Neyse ki bu haftayı güzelleştirecek yarınla ilgili bir mail aldım. Fazla ipucu vermeyeyim ama öğle yemeğimiz çok eğlenceli geçecek gibi. 5. günden dinleyin isterseniz. Görüşürüz. Bugün hayatımın en heyecanlı günüydü. Kalp atışlarımı belki siz de duyuyorsunuzdur. İsterseniz gelin her şeyi en başından anlatayım. Saat tam 12.30'da herkes ortak alanda toplandı ve McDonald's'a, evet McDonald's'a gitmek için iki araca ayrıldık. Birinci araç Lucian'ındı. Lucian 2 metre boyunda dünya tatlısı bir adam. Ama takdir edersiniz ki koltuğunun arkasına benim oturmam pek mümkün değil. İkinci araçsa Samir'in, yani CEO'muzundu. McDonald's'a kadar beraber gitme fırsatımız oldu. Peki sizce bir CEO hangi menüyü sipariş etmiş olabilir? Yukarıdaki ankete katılarak kaç kişi sizinle aynı fikirde görmek ister misiniz?
Hadi durmayın, katılın. Ben McChicken sipariş ettim. CEO ise Quarter Pounder. Öyle bakmayın. Bu tamamen ayrı bir yemekten. Yanımda oturan kişinin CEO olduğunu düşünürsek aramızda oldukça büyük bir kademe farkı var ama bu farklılığı hiçbirimize hissettirmedi. Sohbet ettiğim herhangi bir arkadaşımdan hiçbir farkı yoktu. Benim için gerçekten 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 inanılmaz bir anı oldu. Çok mutluyum. Önümüzdeki hafta neler olacak heyecanla bekliyorum. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.